Ez Şadiye Kırmızıgül, demeke dirêj e nav kar xebatê siyasî de dibînim. Sala du hezar yazdeh min Şemzîna dest pê kir. Şonda du hezar sêzdeh û çardeh Amed, Bitlîs, Wanê me dest pê kir. Sala du hezar bîstê jî Geverê ez bûm hevseroka partiyê. Şonda Partî Meclisiyê de min berdewam kir. Dîsa nav tevgera jinê min kar xebatê xwe didomand, berdewam kir. Niha jî ez bûme berendamê şaredariya Geverê.
Öncelikle siz e, Yüksekova Halkın Sesi gazetesine bize bu fırsatı sunduğunuz için teşekkür ediyorum. Ben Şoreş Diri. iki bin on beş yılında Dicle Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne mezun oldum. sekiz yıldır Hakkari Barosu'nda serbest avukatlık görevini icra etmekteyim. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarında H D P'den aday adayı oldum. iki bin on dokuz yılında belediye meclis üyesi seçildim. altı ay boyunca Yüksekova Belediye Meclis Eş Sözcüsü görevini yürüttüm. Kayyum atandıktan sonra da parti içindeki, e, çalışmalarımı devam ettirdim. Ee, yine iki bin yirmi bir yılında arka-, avukat arkadaşlarımızla beraber Ö H D Hakkari Şubesi'ni kurduk. Ee, iki bin yirmi bir yılının, e, Mart ayında Hakkari Barosu Yönetim Kurulu üyeliğine seçildim. Yine iki bin yirmi birde Ekim ayında H D P Yüksekova İlçe Eş Başkanlığı görevine seçildim ve yirmi altı ay boyunca bu görevi yürüttüm.
Yani wekî min serî de ji bo demeke dirêj ez nava têkoşîna siyasî de mam. Heya dema hilbijartinên xwecih hat, heval hogirên me, gelê me gote min pêşniyar kir, got tu dikarî bibi berendam. Ji bo wê yekê jî min jî biryara xwe da ez bûm berendamê şaredariya Geverê.
Ön seçimde adaylarımızı belirleyeceğiz kararından sonra eş başkan aday adayı olmaya karar verdim ve partimizden, e, belediye eş başkan aday adayı oldum DEM Parti'den. Ön seçimde delegelerin, e, yaklaşık bin yedi yüz delegenin, e, oy kullanması sonucunda delegasyon bizleri bu göreve layık gördü ve şu anda DEM Parti belediye eş başkan adayıyız. Aslında biz, e, kendimize eş başkan adayı demiyoruz. Bizler mazbatamızı on yedi Ocak'ta, e, değerli delegasyon huzurunda almış bulunmaktayız. Yani biz öyle düşünüyoruz en azından. E, tekrardan bize bu görevi layık gören değerli delegasyona, annelerimize, halkımıza, Gever halkına teşekkür ediyoruz. Bizler de, e, bu halk için elimizden geleni yapacağız. Bu, buradan herkese bu sözü vermiş olalım. Böyle zorlu bir süreçte partisine sahip çıkarak aday adayı olan arkadaşlarımızı da buradan tebrik ediyoruz. İlçe yönetimimize ve seçim komisyonumuza da bu iki aylık süre içinde, e, Yine büyük bir gayretleri oldu. Onlara da teşekkür etmek istiyorum burada huzurlarınızda. Belediyemiz sekiz yıldır e, kayyum tarafından gasp edilmiş durumda. İlk kayyum ataması iki bin on altı yılında gerçekleşti. iki bin on altıda belediyemize kayyum atandığında Yüksekova Belediyesi'nin kasasında para vardı. Hiçbir borcu da yoktu. E, bize iki bin on dokuzda seçildiğimizde ben de belediye meclis üyesi olarak seçilmiştim. Ee, bunu halkımızla da paylaştık. E, o üç yıllık süre zarfında kayyum Yüksekova Belediyesi'ni altı yüz seksen milyon T L borçlandırmıştı. E, o zaman da bunu Yüksekova'nın her yerine de asmıştık, halkımızla da paylaşmıştık. E, son kayyum ataması ise iki bin on dokuz Ekim ayında gerçekleşti. Belediye eş başkanlarımız tutuklanıp kayyum atandı on sekiz Ekim'de, on sekiz Ekim iki bin on dokuz tarihinde. Sonrasında e, bu sefer diğer kayyum atamalarından farklı olarak kayyumcuklar da atandı belediye. Kayyumcuk diye nitelendirdiğimiz belediye başkan yardımcıları da atandı. Şu an Yüksekova Belediyesi bir aile şirketi gibi yönetilmekte. Bu kayyum yardımcıları her biri dört beş akrabasını da işe almış durumda ve belediyeyi adeta bir aile şirketi gibi yönetmektedirler. Yüksekova kayyumunun bir açıklaması oldu. Yüksekova Belediyesi'nin dokuz yüz doksan beş milyon borcu var diye. Her ne hikmetse sekiz yıldır kayyumlar hiç açıklama yapmazdı borçla ilgili. Ama son bir ayda iki defa Yüksekova kayyumu açıklama yapmak zorunda kaldı. Ve bunu da bir katrilyon, eski parayla bir katrilyon ya da şimdiki parayla bir milyar dememek için neredeyse bin dereden su getirdi kayyum. Ve maalesef üzülerek belirtiyoruz ki kayyumun belirtmiş olduğu rakamdan çok çok daha fazla Yüksekova Belediyesi'nin borcu. Bunu da on beş yirmi gün sonra belediye geldiğimizde zaten halkımızla paylaşacağız. Yani nasıl ki e, marketlerde yazıyor ya dokuz yüz doksan dokuz T L falan. Kayyum efendi de e, bir milyar dememek için bin dereden su getirmiş ve dokuz yüz doksan beş milyon T L diyor. Belediye kaynaklarından aldığımız bilgilere göre de bu borç çok daha fazla. Bunu belirtmek istiyorum. E, belediye geldiğimizde otuz bir Mart'tan sonra bizim ilk işimiz e, bağımsız denetçileri, mali müşavirleri ve İçişleri Bakanlığı'ndan da müfettişleri isteyeceğiz. Bu sekiz yılda yapılan bütün harcamaları tek tek kuruş kuruş inceleyip Yüksekova halkıyla bunu paylaşacağız.
Yani wekî hevserok jî anî ziman, rastî jî şaredariya Geverê dengdar e, yanî dengdara wî jî gelek e. Ama ev ji bo me nabît pirsgirêk. Tabii dibe derfetê vê kêm bin. Ama em dibêjin ya em şaredariyekê gelparêz in. Em vê ji gel gelê xwe dikarin derfetê xwe mezin bikin. Ji bo alîkariya Geverê, ji bo xizmeta Geverê em dikarin gel gelê xwe wan derfeta te mezin kin. Dengdarî ji bo me ne muhim e yani. Ji ber wê yekê em wan derfeta te yê meztir bikin û hêla xizmetê de û alîkariyê de jî em ê Kar bikin. Ez vê bariyê de me.
Kayyum yönetimi sekiz yıldır belediyemizi borçlanmış olduğu yetmezmiş gibi kentimizin can damarı diye nitelendirdiğimiz iki arsayı da satışa çıkarttı ve değerinin çok az altında neredeyse beşte bir fiyatına adeta peşkeş çekti. Şu an Özgürlük Meydanı'nda yapılmış olan bina satılsa, mesela bina şeklinde satılsa neredeyse Yüksekova Belediyesi'nin borcunun yarısı karşılanmış olur.
Wekî hûn jî dizanin em wekî gelê yani Herêma Kurdistanê rastî jî gelekî mexdûr in. Ji ber ku kes me xwedî dernake. Ji bo vê yekê jî em bîn berendam ji bo pirsgirêkê Geverê çareser bikin. Tabî hindî destê me têt. Yani gel gelê xwe, gel jina, gel ciwana em ê van pirsgirêkê Geverê çareser kin hindî dikevite ser milê me. Wekî hûn jî dizanin qeyranek heye nava Geverê, xîzaniyek heye nava Geverê. Ciwanên me piranî diçin ciyê xelkê dikar dikin. Ji bo ev pirsgirêke holê rabî ya dikevite ser milê me em ê pêk bînin. İşte em bêjin cotkarî, em bêjin çandî, evane em ê pêk bînin ji bo ku ciwanê me neçin ciyê xelkê kar bikin. Ya duyemîn tabî ez wek jinekê yani bala min pir jin dikişînin. Em naxwazin êdî jin nava çar dîwara da bimînin. Em dibêjin ji bo jina qadên civakî. Qadên civakî çi ne? İşte em bêjin ciyê sporê, ciyê kooperatîfê jina mehla ava bikin, meclisê jina ava bikin. Ji bo ku şîddet tundiya li ser jinê hêla berdewam e. Ji bo ku ev tişte te holê rabin, em dibêjin malet ku parastina jinê em ê ava bikin, ji bo ku jin xwe tenê nebînît. Dîsa wekî min got mehla de dîsa taxa de em dikarin ciyê tendûrê çêkin. Ji bo ev jinê ku hêla aboriyê de tengasiyê dikêşin, ji bo wan em ciyê tendûrê yê ava bikin. Dîsa ya herî em girîngiyê didenê ziman e. Em dibêjin işte binya şaredariyê de em dixwazin ji bo zimana qirêşa vekin, ji bo zaroka, ji ber ku qewmek pê zimanê xwe heye. Em ji vê derê girîngiyê pir didenê qirêşa em ê ji bo zaroka vekin, dîsa ciyê lîstika em ê vekin. Niha wekî hûn jî dizanin ciwanê me piranî hîre tiryakê bûne. Yani vê derê bala min gelek dikişînît. Ciwan tenê zararê nedite laşê xwe, didete diya xwe, didete bavê xwe, didete xwişka xwe. Ji bo vê yekê dilê me jî têşînît. Em hemberî vê tiştê yê tekoşîn bikin. Hêla Aborî, hêla derûnî, hêla tenduristî wek şaredar çi bikeve ser milê min, ser milê me em ê vê pêk bînin. Yani ya duyemîn jî ez dixwazim behsa rêya bikim, ji ber ku em nav gele de jî tên çin piranî behsa rêya dikin. Ev jî henê ez dibêjim peyvira şaredariyê ya sereke ye. Yani em behsa avê bikin, behsa şebekê bikin, behsa rê bikin, ev e ji xwe peyvira şaredariyê ye. Bixwaze nexwaze gereke vê peyvirê cih bînît. Herî dawî dixwazim vê bêjim, gereke em bajarê xwe lê xwedî derkevin. Hêla paqijiyê gereke em gelek bandor bin, bajarê xwe em hemû lê xwedî derkevin, bajar bajarê me ye.
Aslında bu seçim dönemi bizler için bir fırsat oldu. Yaklaşık iki aydır sahadayız. Daha öncesinde de biz iki eş başkan da e, Gever'de ilçe eş başkanlığı görevini yürüttük. Kentin sorunlarını, sıkıntılarını en iyi bilen kişilerden e, biriyiz bizler de. E, sonuçta bizler de bu halkın evlatlarıyız. E, burada doğduk, büyüdük. Gever için e, elimizden gelenin en iyisini yapmaya gayret sarf edeceğiz. Yapmış olduğumuz görüşmeler çerçevesinde Gever'in en öncelikli sorunlarının başında bize göre bir otogar meselesi geliyor. Bu beş yıllık süre zarfında Gever'e, kentimize yakışır bir otogar yapacağız. Buradan halkımıza bunun sözünü veriyoruz. Yine e, sanayi esnaflarımızı gezdik. Onların da talepleri vardı. Küçük sanayi sitesi talepleri vardı. Bunu da hayata geçireceğiz görevimiz süresince. E, gençlerin e, zamanlarını geçirebileceği bir sosyal donatı alanları yok maalesef. Yüksekova'daki gençler, Gever'deki gençler bir sinema izlemek için buradan Van'a gidiyorlar. Çok amaçlı bir e, salon yapmayı planlıyoruz. Konferans salonu tipinde beş yüz kişilik bir salon yapacağız. E, içinde hem sinema e, için kullanılabilir, tiyatro için, büyük paneller, organizasyonlar için de e, kullanılabilecek bir çok amaçlı bir salon yapmayı planlıyoruz. Bunları yaparken halkımıza danışarak yapacağız. Mahallelerde mahalle meclislerimizi kuracağız. Her mahallenin e, nerede ne sıkıntısı varsa bize iletecek. Bizler de belediye meclisimizle birlikte karar alıp bunu uygulamaya koyacağız. Kent uzlaşısıyla nasıl ki adaylarımızı belirlemişsek kentimizi de kent uzlaşısıyla yöneteceğiz. İki ayda bir kentteki bütün sivil toplum örgütlerinin yer aldığı bir kent uzlaşısı komisyonuyla toplantılar alacağız ve kararlarımızı buna göre alacağız. Ee, çok güçlü bir meclisle geliyoruz. Meclisimiz içinde mimarı var, mühendisi var, avukatı var, yine sekiz dokuz kadın arkadaşımız var. Renkli ve güçlü bir meclisle Yüksekova'nın bütün sorunlarını çözmeye talibiz. Bunu e, net olarak söylemek istiyorum. üç aylık ve bir yıllık planlamalar e, yapacağız belediyeye gittiğimizde. üç ay içinde neler yapacağız, bir yıl içinde neler yapacağız ve bunu da halkımıza e, paylaşacağız. Gelir ve giderleri e, şeffaf bir şekilde kamuoyuyla paylaşacağız. En önemli e, sorunlarımızdan biri de maalesef ki bir deprem gerçekliği var. Yüksekova birinci dereceden e, bir deprem bölgesi, riskli bir bölge.
Depreme karşı dirençli bir kent inşa edeceğiz. Bunu da mimar ve mühendis arkadaşlarımızla beraber yapı kontrolleri yapacağız. Kentte riskli yapılar, yapıları tespit edeceğiz ve buna dönük bir planlama yapacağız. Olası bir depremde e, neler yapacağız? Deprem sonrası için de planlamalarımızı yapacağız. E, doğrusu depremi biz e, önceliğimiz haline getireceğiz ve çok önemli bir konu. Bunun üzerinde e, durmamız lazım. Kentteki bütün dinamikler, sadece bizler değil, mülki idare amirleri, herkesin bu konuda hassasiyet göstermesi lazım.
Herê dawî em dixwazin wana bêjin, dema em bîne şaredar dîsa ez dubare dibêjim, xeza xwe, mezarê xwe, bajarê xwe ewane hewce em lê xwedî derkevin. Dîsa ji bo jina, ji bo zara çi pêwîst bît em ê pêk bînin. Ya dikevite ser milê me em ê gel gelê xwe pêk bînin. Ji ber ku em paradigma me diyar e, ser rastiyên gelê hatiye damezrandin. Ji bo wê yekê em gel gelê xwe dê rêve bibin. Herê dawî ez dibêjim jiyanekî demokratîk û ekolojîk bi hev re em ê şaredariya xwe rêve bibin.
Gever halkı her zaman iradesine, değerlerine sahip çıkmıştır. İnanıyoruz ki otuz bir Mart'ta da yüksek bir oyla, rekor bir oyla bizleri bu göreve getirecektir ve iradesine tekrardan sahip çıkacaktır. Oyu Gever'de olup da, Gever'de, Bacirge'de, Hırvate'de olup da il dışında olan vatandaşlarımıza e, seslenmek istiyorum. Bir oydan ne çıkar demeyin. yüz kırk oyla Esendere Belediyesi'ni kaybettik diğer seçimde. Yine iki yüz oyla üçüncü vekili kazandık e, iki bin yirmi üç seçimlerinde. İl dışında olan bütün yurttaşlarımıza sesleniyoruz. Bulundukları yerde il binalarına, ilçe binalarına gitsinler ve arkadaşlarımız yardımcı olacaklar. Seçim günü otuz bir Mart'ta muhakkak Gever'e gelsinler. O, bir oy çoktur bizim için. E, oylarına, iradelerine sahip çıksınlar. E, buradan halkımıza bir çağrıda da bulunmak istiyorum. yirmi Mart'ta e, saat on ikide bütün Gever halkının Nevroz alanına bekliyoruz. Gever halkı e, yirmi Mart'ta coşkuyla Nevroz'unu kutlayacak ve hep beraber yirmi Mart'ta otuz bir Mart'ın cevabını şimdiden verecektir diyorum. Bizim Gever'de hedefimiz yüzde doksan oy almak ve A K P'yi Gever'de tabela partisi haline getirmek. A K P Gever'de baraj altında kalacaktır. Buradan bunu söyleyeyim. E, yirmi beş belediye meclis üyeliğinin hepsini alacağız ve bununla da yetinmeyeceğiz. Hırvate'yi de alacağız, Bacirge'yi de alacağız. En sonunda otuz bir Mart'ta Gever halkı yüksek bir oyla iradesine sahip çıkacaktır ve bir Nisan'da da belediye binası önünde zılgıtlarla, halaylarla bunu kutlayacağız. Dem dem omeye, dem dem aserkeftine.